Silahlı kuvvetler, aziz Türk milletinin hakkı olan refah ve mutluluğu, vatan ve milletin bütünlüğü ve gittikçe etkisi azaltılmaya çalışılan Atatürk ilkelerine yeniden güç ve işlerlik kazandırmak, kendi kendini kontrol edemeyen demokrasiyi sağlam temeller üzerine oturtmak, kaybolan devlet otoritesini yeniden tesis etmek için yönetime el koymak zorunda kalmıştır.
12 Eylül 1980. Demir yumruk bir kez daha demokrasiye darbe indiriyor, Türk Silahlı Kuvvetleri Cumhuriyet tarihinin üçüncü açık müdahalesini gerçekleştiriyordu. Neden olarak ülkede yaygınlaşan siyasi cinayetler, Cumhurbaşkanının bir türlü seçilememesi ve Erbakan'ın Konya mitingi gösterilecekti. Müdahale ile Süleyman Demirel'in başbakanı olduğu hükümet görevden alınıyor, meclis lağvediliyor, partiler teker teker kapatılıyor, genel başkanları önce askeri üslerde gözetim altında tutuluyor, ardından da yargılanıyordu. Liderler endişeliydi. Zira bu ülke 60 darbesinde Başbakan Adnan Menderes ve bakan arkadaşları Fatin Rüştü Zorlu, Hasan Polatkan'ın idamını yaşamıştı. Türkiye 9 yıl sürecek askeri bir döneme giriyordu. 1980 darbesinin tek etkisi siyasi değildi. Sosyal alanda da büyük bir kaosa yol açacaktı. Sağ-sol çatışmaları durdurmuş gibi görünse de yeni bir baskı dönemi başlayacaktı. Öğrenciler üniversitelerde değil cezaevlerindeydi. Tek suçları ise düşünceleriydi. Sadece öğrenciler değil, öğretim üyeleri de mercek altındaydı. Solcu olduğu düşünülen 71 akademisyen görevlerinden uzaklaştırılıyordu. Darbe sonrası idamlar 1980 Ekim'inde başladı. İlk idam edilenler sol cenahtan Necdet Adalı'yla ülkücü Mustafa Pehlivanoğlu'ydu. Bir sonraki idamsa darbenin sembol isimlerinden biri olacaktı. Erdal Eren. 17 yaşındaki Erdal Eren, yaşı büyütülerek 19 Mart 1980'de idama mahkum edilmişti. Yargıtay kararı iki kere iptal etti ama darbe yönetimi kararlıydı. Nitekim Milli Güvenlik Konseyi kararı onayladı. Eren, idamı öncesinde kendisinin ibret olsun diye asılmak istendiğini ve ölümden korkmadığını söylüyordu. Erdal Eren'in idamı 13 Aralık 1980'de Ankara Merkez Cezaevinde infaz edildi. 17 yaşındaki Eren'in idamının ardından Kenan Evren, kan donduran şu sözleri söyleyecekti.
Bu vatan için kanını akıtan bu Mehmetçiklere silah çeken o haini ben senelerce besleyeceğim. Buna siz razı olur musunuz? Toplumun genelinde korku havası hakimdi. Evlerin bacalarından yasak endişesiyle yakılan kitapların kara dumanları yükseliyordu. Baskı ortamı nedeniyle 30 bin kişi siyasi mülteci olarak yurt dışına gitme kararı aldı. Cezaevleri hınca hınç doldu. 1 milyon 683 bin kişi fişlendi, 650 bin kişi gözaltına alındı. Açılan 210 bin davada 230 bin kişi yargılandı. 517 kişiye idam cezası verildi. En acısı tam 171 kişinin işkenceden öldüğü resmen kayıtlara geçti. 80 darbesi ülkenin tümünde etkili olsa da en büyük darbeyi Diyarbakır'a vuracaktı. Daha önce 49'lar davası ve Sivas kampını gören aydınlar ve bölgenin önde gelenleri bir kez daha hapis yolundaydılar. Ama bu kez durum çok farklıydı. Diyarbakır 5 Nolu Cezaevi Türkiye'nin karanlık sayfalarından birini oluşturacak, bu dönem 1984'te terör eylemlerine başlayan PKK'nın da zeminini yaratacaktı. Askeri rejim bir yandan da kendi anayasasını yapmaya çalışıyordu. 1961 Anayasası tamamen rafa kalkmış, yeni bir anayasa hazırlığı başlamıştı. Referandumda mavi renk hayırı, beyaz ise eveti simgeleyecekti. Gazetelerde mavi renge sansür uygulanmaya başlamıştı. Evren, yurt genelinde yaptığı konuşmalarda halkı evet oyu vermeye çağırıyordu. Baskı havasının hakim olduğu 7 Kasım 1982'deki referandumda anayasa %91'lik evet oyuyla kabul edildi. Bu anayasayla darbeciler kendilerini de koruma altına almış oldular. Ta ki 2010 yılına kadar.
Siz 12 Eylül'de ne gördünüz? Ne yaşadınız? Değerli kardeşlerim, bunu bize söyleyenler önce aynaya baksınlar.
Darbenin yapıldığı 12 Eylül'ün 30. yıl dönümündeki anayasa değişikliği, cuntacıların yargılanmasının önündeki engeli ortadan kaldırıyordu. Kenan Evren bu süreçte anayasa değişikliğinden sonra yargılanması gündeme gelirse tabancasındaki bir kurşunla kendi işini bitireceğini söylüyordu. Evren'in bu sözlerine rağmen anayasa değişikliği %58 oyla kabul edildi. Ve böylece Türk siyasi tarihinde ilk kez darbecilere yargı yolu açılıyordu.